Bu.
Türkiye, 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 başka hiçbir dertleri yok.
Evet, verelim bunu. Tabii.
Bu haberde şu, bu da M5 gibi bir oranın savunma dergisi.
Evet, Savunma Dergisi. Bravo.
İşi gücü bırakmış, diyor ki ellerini ovuşturuyor.
Tabii ki. Acaba sokaklara inerler mi diye.
Acaba sokaklara inerler mi diyor.
Akıllı kimden alıyorlar? Helikopteriyle Yunanistan'a sığınan FETÖ'cü alçaklardan alıyorlar.
Alçaklardan alıyorlar.
Tamam mı? Haberi de onlardan alıyorlar.
Bitmedi. Tek
Avuçlarını yalarlar.
yani bunu latife olsun diye söylüyorum ama yani bir bilgiye dayalı söylemiyorum ama emin ol öyledir. Yani sabah akşam dua ediyorlar. Pazar günleri kiliselerde dua ediyorlar ki Türkiye'de iktidar değişsin diye.
Şimdi onlar öyle derken Türkiye'deki iz düşümü ne diyor? Gösterelim mi?
Onu da verelim. Mutlaka verelim.
Ha, getir bakalım 7 numarayı. Şimdi Yunan gazetesi böyle söylüyor.
Bu mühim.
Nordic Monitor diye bir FETÖ'cü Abdullah Bozkurt'un işletmiş olduğu bir site var. Bu site en son çıkarttığı haberde diyor ki Türkiye diyor uzun menzilli diyor silah sistemleri de diyor geliştiriyor. Ne olur yardım edin. Bak aynen söylüyorum. Yani isterlerse onu da veririz.
Verelim bunu.
Şimdi onlar bu şekilde bir şekilde tepe koyup çalarlarken 7 numarayı getirin ekrana. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içinde basın kartı taşıyan bir şahsın ağzıma alamayacağım şekilde paylaşmış olduğu mesaj ne diyor?
Evet.
Sizinle karşılıklı okumayacağım hepsini.
Okuma. İzleyicilerimiz okusunlar.
Okumayacağım.
İzleyicilerimiz okusunlar.
Okumayacağım. Diyor ki yani çıksınlar diyor bunlar diyor. Bunlarla şey yapın. Edilen küfre bakın. Ama şöyle ben bu küfrü çok şey yapmıyorum. Neden? Bu küfrün aynısı mecliste. Bu ülkede milliyetçi muhafazakar olduğunu iddia eden partinin genel başkanı tarafından da edildi.
Söyleniyor. İz düşümü.
Tamam mı? İz düşümü bunlar.
Gidiyor şehidin bacısına sövüyor.
Tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii.
Geliyor meclisin, Gazi Meclisi'nin kürsüsünden de bunu eleştirenlere bunu söylüyor.
Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Bakın size bir şey söyleyeyim. Dün akşam
Öbürkü de kalkıyor orta çağ diyor. Daha geleceğim o konuya.
oraya geleceğiz.
Lütfen bizi izlemeye devam edin.
Devam et.
O orta çağ konusuna falan gireceğim.
Şurayı söyleyeyim Yusuf Alabarda. Sen de buradasın. Bunu defalarca söyledim. Gerçekleri aykırıyoruz. Ben de, Yusuf Alabarda da, başka arkadaşlarımız da. Yani başka arkadaşlarımız derken öyle çok sayıda da değil yani, onu da söyleyeyim. Eğmeden, bükmeden, eğilmeden, yaltaklanmadan, kıvırmadan. Öyle hani şey var ya, ne diyordu o? Dümdüz.
Dümdük.
Dümdük.
Türk, ya, reklam vermiyorduk pardon.
Ele dümdük.
Ha, güzel bir telefon markasının reklamıydı.
Doğruyu söylüyoruz.
Evet.
Şimdi bu bir mücadele. Ne Yusuf Alabarda bir siyasi partinin üyesi, ne de ben bir siyasi partinin üyesiyim. Bu bir. Bunlar gibi, bunun benzerleri gibi Bir siyasi partinin mensubu falan değiliz. İki,
Turgay, hemen burada bir parantez açayım mı?
aç.
Açsın kardeşlerimiz, bizi dinleyen abilerimiz, ablalarımız neyse. Bu ülkede bir partinin kongresinde masaya çıkıp göbek atan gazeteci gördük biz.
Sandalye, sandalye, sandalye.
Gazeteci adam o partinin kongresine gitmiş göbek atıyor.
Tabii. Barış Arkadaş gazeteci değil miydi? CHP'nin milletvekili oldu.
Kesilen faturalar ortada.
Şimdi daha neler neler ama şu. Ben bu ülkenin Cumhurbaşkanını seviyorum. Bu ülkenin bayrağı neyse, İstiklal Marşı neyse bu ülkenin Cumhurbaşkanı da odur.
Ya bir de Turgay, Allah aşkına biz objektifte kriterlerine uymuyor muyuz? Biz burada katı atık yakma tesisi açıldığında %40'ını da tamamlayan kimse ondan da Allah razı olsun diyemiyor muyuz ya?
Ekranda bu kalsın. Ekranda bu kalsın. Deminki o müptezelin, o ağzı bozuğun, o terbiyesizin, geçmişte de başka şeyleri var.
Tweet.
Şu kalsın. Bakın, bu söylenirken, bizlere söylenirken bu, sadece bu değil. Bunun onlarcası, yüzlercesi, binlercesi akşama kadar, akşama kadar küfür, kafir, dümdüz gidiyorlar.
Hesap vereceksiniz.
Dümdüz. Hesap vereceksiniz. İki, bakın ben Yusuf Alabarda da yaşıyor, ben de yaşıyorum. Allah razı olsun. Dostlarımız, takipçilerimiz, izleyenlerimiz bize destek veriyor. Ama yetmez, yetmez. Şunun bir benzerini ben bir gazeteci olarak atsam,
Atsaydın seni tepe koyarlar.
bugün CHP milletvekilleri de, İYİ Parti'nin milletvekilleri de
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup toplantısında konu olur.
konu olurdu. Bir dakika ya. Ben burada babamın tarla davasını, Yusuf Alabarda burada babasının tarla davasını falan savunmuyor. Bir başka müptezel çıkıyor, bir başkasına. Yani bakma bir tek burada değil bu. Bir tane de geçen gün vardı işte, dilim varmıyor.
Bir sürü var. Bir sürü var.
Tamam mı? Şimdi ben babamın tarla davasını falan savunmuyorum. Bu bir. İki, ben bir siyasi partiden maaş almıyorum. O siyasi parti kurulmadan önce de ben bu kanalda çalışıyordum. 28 yıla yaklaşıyor benim bu kanaldaki meslek hayatım. Şurada demirbaş listesi var. 5 masa, 3 sandalye, 2 bilgisayar, bir Turgay Güler falan böyle yazıyor.
Ya.
Demirbaş olmuşum.
Diyor ya, <clears throat> iktidardan AK Parti giderse ne iş yapacağım?
Ne iş yapacağım? Manyak mısın sen?
30 sene önce ne yapıyorsam aynısını yapacağım.
Ve adi herif. İktidardan AK Parti giderse beni açlığa mı mahkum edeceksin? Beni açlığa mı? Nerede senin demokrasi anlayışın?
Ya.
He? Nerede senin demokrasi anlayışın? Geçtim onları. Önemli değil. Ama şu, ben burada babamın tarla davasını savunmuyorum. Ben burada ülkemi savunuyorum.